Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Süper Lig'de oynanacak Hatayspor Samsunspor karşılaşması öncesi değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Mustafa Dilek ve Ersan Kip ile bu karşılaşmayı değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Hatay'dan Mustafa bizlere Hatayspor aktaracak. Samsun'dan Ersan Hocam bizlere Samsunspor konusunda yorumlarıyla katkıda bulunacak. İsterseniz öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Daha sonrasında yayınımıza başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Yine süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz diyelim. Ve hızlıca konuk taraftan başlayalım. Ersan Hocam, Başakşehir maçı öncesinde de yayın yapmıştık hatırlarsan.
Evet.
Samsunspor'dan aslında deplasmanda iyi bir oyun bekliyorduk. O da oldu zaten. İyi de başlamıştı maça. 10 kişi kalmasa belki öne de geçecekti ama Marius'un kırmızı kartı. Daha sonrasında orada alınan bir sıfırlık mağlubiyet vardı. Geçen haftada işte Samsunspor yine kendi sahasında Ankaragücü'nü güçlü bir oyunla yine mağlup ederek yine bir iç saha galibiyeti kazandı. Ne düşünüyorsun? Samsunspor'un son durumuyla ilgili daha sonrasında Hatayspor maçı üzerine geçeceğiz.
Yani şimdi evet, burada Başakşehir'le ilgili hatta Mustafa'yla da program sırasında konuşmuştuk. Onun tercihi birazcık daha Başakşehir'den yanaydı. Ben de yorumumda Samsunspor'un oyun planı gereği ön baskı, ikinci top alma avantajlarıyla birlikte Başakşehir'e zorluk yaşatacağını söylemiştik. Ama tabii 35. dakikada görmüş olduğumuz kırmızı kart tamamen takımın oyun planını tamamen bozdu. Ama ona rağmen de evet, topu bu sefer Başakşehir'e vermiş olduk ama deplasmanda deplasman şanssızlığımız devam etti açıkçası, işin açıkçası. Bazı pozisyonlar da bulduk, değerlendiremedik. Dediğiniz gibi Rize maçı,
Ankara
içerideki Ankaragücü maçında ben buradan tekrar maçın özelinde Ankaragücü taraftarına teşekkür etmek istiyorum. Onlar bizim dost ve kardeş kulübümüz. Geldiler, takımlarını 90 dakika boyunca desteklediler. Hep iç içeydik onlarla. Şehrin içinde, maç sırasında, maç sonrası da. Onların yolu açık olsun. Onlar da zor bir sürece, zor bir döneme girdiler. Tabii galibiyetle kapatmak haftayı bizim adımıza çok son derece olumlu diye düşünüyorum. Yine iyi bir oyun, baskılı bir oyun, ön alanda baskı, koşu mesafesi yüksek bir takımdan bahsediyoruz. Maçın içinde öne çıkan oyuncular vardı. Yani Niçam özellikle. Niçam'ın performansı apayrı konuşulması gereken bir performans.
Kesinlikle.
Ama takımın genelinde yani şu kötü oynadı, şu iyi oynadı, şu ya bu birazcık daha az oynadı diyebileceğiniz bir oyuncu yok. Sadece tek hayal kırıklığı maçın 90 dakikasına bakacak olursanız Ercan Kara'nın performansı oyunda kaldığı süre zarfındaki 80 dakika civarındaki oyunda kaldı. Ercan Kara'nın performansı bizleri üzdü. Çünkü ileri uçtaki etkinliğimizi azalttı. Ama şu dönemde yani bir taraftan eleştiriyoruz ama oyuncu eleştirmek çok mu doğru? Mevcut şartlarda artık ligin sonuna yaklaştık. Makas çok daraldı. Eleştirmek ama insan ister istemez tabii bu baskılı oyun, topa hakimiyet, rakibin üzerinde kurduğunuz üstün bir oyundan sonra forvetten de bir şeyler bekliyor tabii ki. Burada da konuşmuştuk hatırlıyorsanız Başakşehir maçı özelinde.
Doğru.
Yani acaba bir Piontek bizde olsaydı biz neler yapabilirdik diye konuşuyorduk burada. Yorumunu yapmıştık. İşte Ercan Kara'nın o tür eksiklikleri oldu ama dediğim gibi genel anlamda Samsunspor adına çok olumlu bir hafta geride kaldı diye düşünüyorum.
Doğru. Yani belki Osman için de çok eleştirildi. Çok gol kaçırdığı için ama mevkisi itibariyle yani bitirici konusunda çok da fazla bir şey diyemeyiz. Bence pozisyonlara girmesi, o mücadelesi bile takdire şayandı. Ama işte oyuncu eleştirmek belki hani taraftar haklıdır ama ıslıklamak ne kadar doğru bilmiyorum. Tayland'da sanıyorum Ercan bir kısım tarafından yani tribünün bir belli bir kısmı tarafından yuhalandı. Bunlar keşke olmasa demek istiyorum.
Evet.
Mustafa sana dönelim. Hatayspor'da durumlar nedir? Çünkü artık düşme potasının içine girdi takım. Yani üst üste gelemeyen galibiyetler takımı bir anda potanın içine attı resmen. Artık puan olarak da sıralama olarak da daha da kötü bir durumda Hatayspor. Geçen hafta Kayserispor'la alınan beraberlik, ne düşünüyorsun?
Kayseri maçına başlamak istiyorum ben. Kayseri maçında gerçekten Hatayspor mucizevi bir puan çıkardı. Hakikaten o bir puan da tamamen Doğukan'ın kendi becerisinden gelen ve sonunda gol olan bir pozisyondan kaynaklı. Onun dışında Atakaş Hatayspor'un haftalardır devam eden düşüşü çok hızlı bir şekilde maalesef devam ediyor. Az önce hocam da söyledi. Ligin arası çok kısaldı. Makas çok daraldı. Artık kolay maç yok. Hatayspor'un iç sahada oynayacağı maçlarda da hiç kolay bir maç yok. Bu hafta Samsun maçı bence ligin geri kalanında Hatayspor'un nerede bitireceğinin bir gösterge maçı olacak. Eğer olur da Samsun karşısında alınacak bir puan veya mağlubiyet Hatayspor'u artık potansiyel bir düşme adayı yapacak. Birçok sorun var Hatayspor'da. Taraftarla yönetim arasında ciddi bir kopukluk var. Yöneticiler arasında bir kopukluk var. Yönetimle teknik kadro arasında bir kopukluk var. Oyuncularla teknik kadro arasında bir kopukluk var. Yani takım darmadağın olmuş durumda. İyi futbol da oynanmıyor. Hem yönetimsel olarak hem oyun anlamında da artı yönlü konuşabileceğimiz çok bir şey yok açıkçası Atakaş Hatayspor tarafında. Fakat burada Samsun'un Ankaragücü maçında önde baskılı, iyi oyunu Mersin'de oynayabilirse Samsunspor'u ben açıkçası galibiyete daha yakın görüyorum. Hatayspor cephesinde oyuncular bazında da çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Çünkü bakıyorsunuz 4 hafta Ömer Faruk sağ açık oynuyor. Sonra bir anda kesiliyor. Oraya başka bir oyuncu giriyor. Görkem 5 hafta 6 numara pozisyonda oynuyor. Sonra bir anda kesiliyor. Haftalardır futbol oynamayan Mehdi bir beraberlik golü atıyor Sivas maçında. O golü attı diye 4-5 maç üst üste ilk 11'e giriyor. Yani garip bir dizilim var. Volkan Hoca'nın da bence teknik direktörlük kısmını oyuncular üzerinde çok yansıtamadığını görüyorum. İşin yönetimsel boyutu, maddi boyutu da buna tabii bence bir etken oluyor. Rivas bakıyorsunuz bir gün sağ önde başlıyor, bir maç sağ beke geçiyor. Sağ bekte başlıyor, sol açığa geçiyor. Hani sezon başında hep konuştuğumuz sorunlar. Yani kimin nerede oynadığını pek kestiremediğimiz bir takım Hatayspor. Hem oyuncular bazında hem yönetim bazında bir oyun bütünlüğü yok. Sistematik olarak ne oynadığını da bilemiyoruz. Çok zor bir maç Hatayspor açısından sevgili Can.
Doğru. Peki bu maç özelinde hazırlıklar nasıl gidiyor? Hatay'da son durum nedir? Bahsetmek ister misin?
Ya şu şekilde taraftara özel bir çağrı var. Çünkü bir ölüm kalım maçı olduğu ifade ediliyor. Hatay'da çok ciddi bir bakış açısı var bu yönde. Tabii taraftar buna ne kadar katkı sunar bilemem. Çünkü Fenerbahçe maçıyla beraber taraftarın da yönetim olan kırgınlığı artmış durumda. Herkesin aklına kazınan bir manzara var. Kuzey Kapalı tribünün tamamen Fenerbahçeli taraftara verilmesi ve bunun da kulübün kendi taraftarlarından saklaması çok ciddi infial yarattı Hatay'da. Bu küskünlük şu an giderilebilmiş değil. Çünkü tırnak içinde söylüyorum, Türkiye'de çok az rastlanan, belki hiç rastlanmayacak bir örnekle kulüp kendi taraftarlarına alenen yalan söyledi. Dedi ki operasyonel sebeplerden biz bu tarafı kapattık, kale arkasını, sizi karşı tarafa alıyoruz dedi. Fakat öyle de olmadı. Yani yalan söylenmesi taraftarı gerçekten motivasyon anlamında bitirmiş durumda. Taraftarlar da aslında maça gelmek istemiyor ama nihayetinde armaya sahip de çıkmak istiyor bir yandan.
Doğru.
Hani açıkçası Hatayspor açısından elle tutulur hiçbir yön yok sevgili Can.
Doğru. Peki Ersan Hocam sana geçelim. Samsunspor'da son durumlar nedir? İç sahada hep kazanan bir galibiyet var. Hep güçlü bir oyun var. Fakat deplasmana bir türlü sonuç yansımıyor. Çünkü artık sonuç diyorum. Oyun olarak da bence artık üstüne koymaya başladı Markus Hoca. Sadece sonuca yansıtamadı. Onu da bu maçta yansıtmaya başlayacak mı? Ne düşünüyorsun?
Ya şimdi şöyle, iç sahada son 7 maçta 6 galibiyet alan bir Samsunspor'dan bahsediyoruz. Yani bir takımdan bahsediyoruz. Kolay değil.
Dediğimiz gibi her gün güçlenen bir oyunla devam eden bir takım var karşımızda. Yani bizler bu şehirde gerçekten Samsunspor adına, bir Samsunsporlu olarak, Samsunspor sevdalısı olarak bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Artık programımızda da söylemiştim. Başakşehir maçıyla ilgili yaptığımız yorumda da söylemiştim. Artık şehirde bir bütünlük var. İnsanlar artık Samsunspor'un maçını izlemeye giderken, televizyondan veya stada giderken artık şunu söyleyebiliyor. Evet, ortada bir oyun var. Samsunspor bugün ortaya bir şey koyacak diyebiliyor. Tabii bu maçın özelinde de sakat cezalı oyuncu yok. Sadece ve sadece Benaser'in ufak bir sakatlığı vardı. Benaser'in sakatlığı geçti. Şans verildiği takdirde Bennacer de forma giyebilecek. Takımın genelinde herhangi bir sorun gözükmüyor şu anda. İlk deplasman, yani deplasmanda evet o şanssızlığımızı bir türlü kıramadık. Belki Başakşehir maçında kırabilirdik aslında. İlk 35 dakikada ortaya koyduğumuz, biraz önce de söylediğim gibi, yani oyunla birlikte koyabilirdik diye düşünüyorum. Yani o şanssızlığımızı kırabilirdik diye düşünüyorum ama özellikle Hatay defansının biraz önce Mustafa'nın da bahsettiği gibi tam takım olamama problemi, sıkıntısı arka defans dörtlüsünde çok büyük gözüküyor. Yani çok büyük sorun gözüküyor. Ve işte Niçam, Holse, arkaya yapılan koşularda keza Zeki, diğer taraftan işte Raman ya da Muya tercihi, artık onun tercihini hocaya bırakacağız. Ben forvette bu hafta Raman'ı düşünüyorum. Açık ve net konuşayım. Yani düşünüyorum. Yine orta sahada aynı ama biz sanki bu hafta deplasman şanssızlığımızı kıracağımız gibi geliyor.
11'e birazdan geçeriz ama deplasmanda yani Başakşehir maçındaki oyun başlangıcıyla mı yine başlar yoksa bu maça özel farklı bir stratejisi olur mu sence Markus Hoca'nın?
Evet. Yok, artık kuşkusuz bir oyun formatımız var sevgili Can. Bir oyun formatımız var. Önde basan, ikinci topları kazanan, o programın başında söylediğim gibi kazanan ve 90 dakika rakibi ısıran bir Samsunspor var. Bu hüviyetinden, bu kimliğinden vazgeçeceğini tahmin etmiyorum. Çünkü Samsunspor açısından da baktığınız zaman evet puantaj anlamında belki 36 puanı bulmuş olabiliriz ama biz de rahat değiliz. Ama oyunumuz umut veriyor önümüzdeki haftalar için.
Doğru.
Bu hafta deplasmanda oynayacağımız Hatay ve bir sonraki hafta içeride oynayacağımız Pendik maçı belki de bizim fişi tamamen çekmemize, hani tamamen rahatlamaya ve lige artık daha farklı bakmaya sebebiyet verecek. O yüzden camia olarak da takım olarak da keza Markus Hoca da bu iki maçın özellikle Hatay etap etap gidiyor çünkü maç maç gidiyor. Önce Hatay sonra da Pendik maçları bizler için çok önemli. Alacağımız 6 puan bizi çok farklı yerlere götürür camia olarak.
Tabii ki de. Ama bana kalırsa bu maç Hatayspor için çok kilit bir karşılaşma. Mustafa, sana topu atayım burada.
Tabii.
Ne düşünüyorsun? Hatayspor'un kırılma maçı olur mu? Bu maçta Volkan Hoca'dan Samsunspor'a özel farklı strateji gelir mi?
Açıkçası az önce hocam söyledi. Samsunspor'un iyi bir oyun stratejisi var, iyi bir oyun mantığı var.
Ama Hatayspor'un öyle bir oyun mantığı yok. Hatayspor'un ne oynadığını kimse bilemiyor. Tahmin edemiyor. Hangi maça nasıl bombiyle başlayacağını kimse göremiyor. Volkan Hoca da açıkçası maç maç bir strateji belirlemiyor. Maç öncesinde bence bir kafasında maçı oynuyor. Ona göre bir şablon belirliyor ve benzer 11'lerle çıkıyor. Bazen oyuncu profilinde değişiklikler yapıyor. Mesela Matondo ile Görkem haftalarda ilk 11'de defansın önünde 4-2-3-1 önünde ikili oynarken ikisi bir anda kesildi. Neden kesildiğini kimse bilmiyor. Az önce söyledim. Ömer Faruk sağ önde oynarken bir anda kesildi. Kimse bilmiyor. Yani Volkan Hoca'nın ben bu maça özel bir strateji belirleyeceğini düşünmüyorum. Benzer bir oyunla oynayacaktır. Benzer bir stratejiyle başlayacaktır. Yine alışılagelmiş bir oyun olacaktır. Ben bu maçta Samsunspor'un ilk 15-20 dakikadaki Hatayspor'un olası bir topa sahip olma oyununu kırabilirse, maçın temposunu belirlerse Samsunspor'un deplasman şanssızlığını kırabileceğini düşünüyorum. Hatayspor açısından iyi olarak söyleyebileceğim tek şey şu sevgili Can. Yani erken bir gol bulunup belki onun üzerine bir oyun oynanırsa Hatayspor'un lehine olabilir ama gol geciktikçe Hatayspor için oyun Samsun lehine dönecek diye tahmin ediyorum.
Peki Hatayspor için kilit isimler hangileri olur peki sence? Yani bu maçta skor ihtiyaç olduğunda Hatayspor'da fark yaratmasını beklediğin isimler bu maç özelinde kim olur?
Ya fark yaratmaktaki aslında olay şu. Halil Dervişoğlu transfer edilene kadar bu takımda Dadaşov ve Strandberg doğrudan oynuyordu Lamkel'le beraber. Şimdi Dadaşov'u da kesti. Strandberg'i de kesti. Ve Rivas da artık bir sol bek oynuyor, bir sağ bek oynuyor. Yani hücumda gol atacak oyuncu yok. Haftalardır bakarsan zaten gollerin çoğu orta saha oyuncularından gelmiş. Ya böyle bir tablo var. Yani dolayısıyla orada oyunun gidişatını, şeklini değiştirecek bir oyuncu belki gününde olur, deli başarılı olur.
Doğru.
Ama onun dışında hamle oyuncusu olarak bile elinde oyuncu yok. Kaldı ki 1-0, 2-0 geriye düştüğü maçlarda bile, örnek vermek gerekirse Konya'da 64'te 2-0 geriye düşüyorlar. 75'te forvet oyuncusu alıyorlar. 2-0 geriye düştüğü maçta sağ bek alıyor Volkan Hoca. Yani bazen anlamakta gerçekten zorlanıyoruz biz de yorumcu olarak. Hatayspor'un oyununu, ne oynayacağını, nasıl maçı tamamlayacağını. Gerçekten hakikaten kestirmesi çok zor Hatayspor'un oyununu.
Doğru. Peki Ersan Hocam sana geçelim. Samsunspor'da bu maçta Hatayspor deplasmanında fark yaratmasını beklediğin oyuncu kim olacak? Ya da istersen 11'lere geçelim. Samsunspor'daki 11 beklentini hem alayım hem de bu soruya cevap alayım.
Vallahi şimdi Başakşehir maçında son dakika sakatlıklar Tait'in Bir gribal enfeksiyon geçirmesi ve Bennacer'in sakatlığı tamamen burada yaptığımız 11'i tamamen değiştirmiş oldu ama şöyle söylemek lazım. Yine tabii kalede Okan, yine sağ bek Zeki, Satka, Alim, sol bek Soner Drongelen diyorum. Çünkü Drongelen'in cezası bitti. Soner'le Drongelen arasında tercih yapacağını düşünüyorum Markus Hoca'nın. Emre Kılınç'ın sonradan oyuna girmesiyle birlikte fiziki görüntüsü gayet şey geldi, yüksek geldi. Tabii 3-4 haftadan beri takımın içinde olmadığı için bir maç eksiği olduğunu düşünüyorum ama yine orta sahada Bennacer'in sakatlığı dediğim gibi riske edilir edilmez bilemem ama sakatlığı hemen hemen geçti, oynayabilecek seviyede. Yine orta sahada işte Tait, Ntcham, Bennacer olabilir veya Bennacer'in yerine Osman'ın son iki haftadaki özellikle Başakşehir ve Ankaragücü maçında göstermiş olduğu performanslar hepimiz tarafından takdir edildi. Yine Holse, yine Muya'yı erken oyundan aldı hoca bu müsabakada. Raman veya Muya tercihi olabilir. Ben Forvet'te de yine Ercan Kara'yı hocanın oynatacağını düşünüyorum ama belki bu maçta oyunda kaldığı süre zarfında etkisiz olması sebebiyle belki orada hani kanatta Muya, forvette Raman tercihi yapabileceğini düşünüyorum. Ben Raman'ın bu maçta oynayabileceğini düşünüyorum ilk 11'de.
Peki Emre'nin 11'e dönmesini beklemiyor musun? Bir de Fofana neden sence çok az süre alıyor?
Şimdi Emre Kılınç tabii ki yani orada Muya Emre Kılınç tercihi de yapılabilir. Çünkü bir kanatta Holse oynuyor biliyorsunuz. Holse'nin de her geçen gün yükselen bir performansı var.
Evet.
Fofana'ya geldiğimiz zaman şu, Fofana Samsunspor camiası için çok değerli bir oyuncu. Çok katkısı olan bir oyuncu bu camiaya. Camiası tarafından, taraftar tarafından çok sevilen bir oyuncu. Ama hepiniz takip ettiği üzere devre arasındaki transfer, işte kalacak oyuncular, gidecek oyuncular, son dakika transfer tahtamızın açılması demeyelim de cezamızın ertelenmesi konusunun bir anda gündeme gelmesi. Tabii Samsunspor yönetimini, başkan ve yönetimini birazcık zor durumda bıraktı açık ve net. İlk düşünen isimler 31 Mayıs'ta sözleşmesi sona erecek Suzumski ve Fofana'ydı. Ve onlarla da gerekli anlaşma ve iletişim sağlandı ama gerekli anlaşma sağlamadı. Fofana'nın bir kırgınlığı var kulübe karşı. Bu açık açık ortada ama hocanın, Markus Hoca'nın oyun planında çok koşan, basan, mücadele eden ve 90 dakika oyunu bırakmayan bir oyun yapısı benimsediği için Fofana evet atak oyunda Fofana evet her zaman her takım için çok etkili bir oyuncu ama defansa yardım etme işi özellikle yani hep beraber çıkan, hep beraber geri dönen bir takım yapısı benimsediği için, oyun yapısı benimsediği için Markus Hoca o yüzden de oyun sistemine uymuyor ve Fofana'ya birazcık açıkçası daha geç şans veriyor. Yani 80. dakikalarda, 85'lerde şans veriyor son dönemde.
Peki Mustafa sana geçelim. Senden bir 11 beklentisini soralım. Hatayspor'un Kayserispor maçı kadrosundan nasıl bir değişiklikler bekliyorsun?
Tabii. Tabii şöyle, şimdi ben sağ bekte Kerim başlar diyeceğim. Muhtemelen Rivas başlayacak. Sağ önde Dele Başur'u diyeceğim. Belki Fernandes başlayacak. Orta alanda Matondo diyeceğim. Belki Matondo oturacak. Görkem başlayacak. Görkem diyeceğim. Yani üzülerek anlatıyorum bunu ama yani dinleyenler de izleyenler de kızmasın lütfen ama hakikaten böyle bir tablo var. Yani 11 dizerken zorlanıyoruz. Bu kadar oyuncu içerisinde belki Hostic başlayacak Görkem derken.
Doğru.
Haftalardır oynayan Mehdi diyeceğim. Mehdi oynamayacak, başka birini koyacak. Solda Gulam diyeceğim. Gulam oynamayacak, belki başka biri girecek oraya. Doğukan girecek. Bir 11 saymakta gerçekten çok zorlanıyorum sevgili Can. Yani Kayseri maçı 11 ile başlar diye tahmin ediyorum. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Hakikaten belli değil. Yani son 3-4 haftanın 11'ini biz ne zaman saysak yanıldık yani.
Doğru.
Dolayısıyla bir tek bir şeyden eminim. Halil ilk 11 başlar. Geldiğinden beri çünkü Halil hiç değiştirmedi. Bir tek Halil ilk 11 başlar. Onun dışında da diğer oyuncularda gerçekten hep soru işareti var kafamda.
Peki. O zaman yavaş yavaş maçla ilgili son görüşlerinizi alalım. Mustafa senle başlayalım. Ersan hocamla final yaparız.
Şöyle ben ilk 20 dakikanın Hatayspor açısından belirleyici olacağını düşünüyorum. Erken gol Hatayspor'un lehine olabilir. Ama erken gol gelmezse Hatayspor için çok zor dakikalar bekleyecek. Çünkü stres altında. Eğer bu maçta da 3 puan çıkaramazsa gerçekten bir önümüzdeki hafta Galatasaray deplasmanına gidiyor. Bu maçtan 3 puan çıkaramazsa Hatayspor çok zor günler bekliyor. İlk 20 dakikası maçın ben belirleyici olacağını düşünüyorum. Ve çok da gollü bir maç açıkçası beklemiyorum.
Peki, Ersan hocam sana geçelim. Hem maçla ilgili son görüşlerini alayım hem de skor tahmini.
Yani biraz önce Mustafa'nın dediği gibi iki takım açısından da çok önemli bir müsabaka bu müsabaka. Yani kalmak veya devam etmek gibi. Özellikle Hatay açısından ben programda da söylediğim gibi 6 puan önde olmamız, puantaj anlamında 36 puanda olmamız bizi de çok fazla şey yapmıyor. Çünkü iki maç kaybettiğiniz zaman kendinizi veya bir maç kaybettiğiniz zaman hemen tehlikeli bölgede bulabiliyorsunuz. O da stres yapıyor. Ama yine genel olarak Samsunspor'un oyun ruhuyla ilgili önde basan, önde mücadele eden, ikinci topları kazanmaya çalışan, özellikle maçın içinde kanat organizasyonlarında araya pas yapan, araya adam kaçıran ki Hatay'ın en büyük zaafının bunun olduğunu bizler de biliyoruz burada. Arka dörtlüdeki zaafının olduğunu hepimiz biliyoruz. Buraya atılan toplarda eğer başarı sağlarsa ben Samsunspor'un deplasman şanssızlığını kıracağını düşünüyorum açık ve net. Tabii ki Hatay da bizim Hatay takımı, Hatay şehri bizim için çok önemli bir şehir. Bütün Türkiye için çok önemli bir şehir. Hatay takımı gibi takımların her zaman bu ligde olması gerektiğine inanıyorum. Umarım Hatay takımı da ligin sonunda Samsunspor takımı gibi bu ligde kalır. Bu lige renk verir. Çünkü her zaman lazım. Hatay şehir takımları her zaman lazım bu lige, Süper Lig'e.
Tabii.
Skor tahminine gelince de ben 2-1 Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki. Ya ben çok skor tahmini veremesem de Samsunspor'un kaybetmeden maçtan döneceğini düşünüyorum. Hatta deplasman galibiyet hasretine son verebilir. Şaşırmam çünkü Hatayspor'un oyunu hakikaten hiç ümit verici değil. Dileriz dediğim gibi Hatayspor'da Samsunspor gibi bir çıkış yakalar ve şehir takımlarımız Süper Lig'de kalmaya devam ederler diyelim. Yayınımızın sonuna geldik. Motto Futbol seyircileri Mustafa Dilek ve Ersan Kip'le beraber Hatayspor Samsunspor maç değerlendirmesinde sizlerle birlikteydik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz diyelim. Hatayspor ve Samsunspor'a hem bu maçta hem de sezonun geri kalanında başarılar diyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.